Herkese merhaba arkadaşlar. Meri şu an havuzda şezlonguna uzanmış dinleniyor. Ayaklarını da suya koymuş serinliyor. Mericim ne yapıyorsun?
Ben işte girişim ama ayak beş yılın epey yaptım. Şimdi ben avuç geliyorum. Şimdi iş.
Hadi gir havuza da yüz.
Ama bu ne ya?
Tamam, şimdi gözlüğünü çıkar. Deniz gözlüğünü tak.
Bu da kutu.
Deniz gözlüğü sanki çantanın içindeydi.
Ben
Çantan orada asılı.
yok. Ne güzel.
Arkanda asılı. Evet, orada. Arkadaşlar nasılsınız? Hava çok sıcak ve biz havuz keyfi yapma kararı aldık.
Eh.
Ve dedik ki bunu arkadaşlarımızla paylaşmalıyız. Sizin keyfiniz yerinizde mi yoksa hava sizin için de çok mu sıcak?
Ya.
Şimdi Mericiğim havuza atlayacak. Kolluğunu takmak ister misin?
Yok.
Peki. O zaman iyi yüzmeler Mericiğim. <laughs>
Ya ama nasıl yaptım?
Çok güzel.
Güneş yaptım. Şimdi ben bir de yap.
Hadi bir daha yap.
Hadi.
Hadi atla.
Yaptım.
Hadi.
Yaptım. Yaptım. Yaptım.
Meri, sen deniz kızı olmak ister misin?
Evet.
Tamam, şimdi sen deniz kızı ol, tamam mı?
Bu ne de bu bu değil yok ne kuşu bu buna yok.
Burası da. Evet, deniz kızında bundan yok. Onu oraya koyalım dediğin gibi. Sen deniz kızı ol. Burası senin denizin olsun ve sen burada yüz. <laughs> Meri çok mutlu arkadaşlar bugün havuz yaptığımız için. Ay Meri, Bob boğuluyor.
Hı?
Bob boğuluyor. Eyvah. Hii. Bob iyi misin?
Yine bunu da.
Hemen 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 can kurtarma ekibi Meri Bob'u kurtarmak için elinden geleni yapıyor. Evet. Bob'a yüzmeyi öğretti.
Bu
Her şey yolunda.
şimdi ben ne şey ama yüz bak böyle göstereyim.
Nasıl? Hadi.
Burada da güneşe bunu aldık.
Evet Bob'cum, şimdi Meri sana nasıl yüzmen gerektiğini anlatacak. Evet.
Şimdi bir aga bir aga bunu dışarı aç şimdi ben burada yüz sonra bunu aç.
Tamam. Onları atacak Meri.
Buna. Aa, sinema.
Her şeyi çıkardı.
Şimdi
Şimdi deniz kızı Meri nasıl yüzeceğini arkadaşı Bob'a anlatıyor.
böyle yaptık, böyle yaptık, böyle yaptık.
Evet.
Sonra uyuduk işte. Böyle anladı. İşte böyle.
Anladın mı Bob'cum?
Evet. Ama bunu ama bu bitmiyor da. Bak ben daha bitti. Üç, burada, dur. Hop. Beş. Dur. Şimdi yap. Aç, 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 aç. Aç, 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 aç. Aç, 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 aç.
<laughs> Meri Bob'u simidin içine koydu ve onu yüzdürdü. Onu eğlendirdi. Şey, diğer arkadaşların da çantanın içinde, istersen onları çıkar, onları da yüzdür. Atların orada.
Ne? Şimdi ne istiyorsun?
Evet, deniz gözlüğü tak.
Yok. Böyle yap.
Tamam hadi.
Hadi gel.
<laughs> Sanki biraz ters taktı.
Böyle. Hadi.
Evet, şimdi oldu ama düzeltmen gerekiyor. <laughs> Tamam oldu. Eyvah Meri, ne yapıyorsun?
Ay ben yapamıyorum.
Yapabilirsin, hadi yap yap. Arkadaşlarım çok merak ediyor.
Yaptım.
<laughs> Çok iyiydi.
Ama bunu da, ama bunu da.
Onu mu takmak istiyorsun? Hadi onu tak. O daha büyük.
Evet, bu da büyük. Bu büyük.
Evet.
Bu da
Takarken bize de gösterebilir misin bir tane? Ama kafana taksaydın keşke böyle.
çok iyi ama böyle.
Böyle mi yap?
Yüzüme boyun.
Tamam. Tamam, boğulur.
Evet, ben abi gibi yapmam. Da böyle.
Tamam tatlım, hadi yap.
Hadi bakayım. Yap, yap, yap.
Bakalım Meri. Yaptın mı? Ama biz göremedik ya. Biraz daha yapar mısın? <laughs> Meri kafasını suyun içine koyuyor.
Bu da.
<laughs> Çok iyi. Süpersin Meri.
Şimdi bon. Bot.
Bob, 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 Bob'u öğreteceksin şimdi.
Bot. Bu da, bu da.
Oo, Bob'u da böyle yüzdürüyor, gözlüklerini taktı, suyun içine koydu. <laughs> Oo, çok iyi oldu. Oo.
Şimdi yok yok. Şimdi buna ama şiş.
Hadi şimdi bu havuzda yüzelim.
Hadi gel. Oyun bitti.
Hadi hayatım. Bitmedi hayatım, sen yüzeceksin.
Yola bitti.
Sonra bitiririz, evet.
Tamam.
Daha yüzmeye devam edelim Meri. Biz birazcık yüzsün, eğlensin, bize göstersin.
<laughs> Deniz kızı Meri havuzda yüzüyor. Deniz kızı Meri havuzda yüzerken çok eğleniyor. <laughs>
Bir daha.
Hadi bir daha.
Açık.
Yeni bir oyuna geçelim mi? İster misin?
Hı?
Yeni bir oyuna geçelim mi?
Yok.
Havuz oyunu. Bu da. Ama böyle burayı havuz gibi değil de deniz gibi görelim. Sen de gerçekten bir balık ol. Arkadaşların olsun. Uhu! Çılgınlar gibi yüzüyorsun Meri. <laughs>
Bir şey yaptı.
Ne oldu?
Bir şey vardı.
Ayağına bir şey mi battı?
Evet.
Ee, şu bence gözlüğüm batmış olabilir.
Evet.
Evet, çünkü başka bir şey yok havuzda.
Şimdi bu.
Evet. Evet, oyuncaklarını da çıkar.
Oyun ayı bitmedi bak.
Hadi arkadaşlarına da göster çantanın içinde neler var. Bakalım.
Bu var.
Yakından gösterebilirsen bize çantanın içine bakalım.
Bu var. Bak bu var.
Evet.
Sonra bu var.
Evet.
Sonra Mami.
Bu LOL oyuncakları diye biliyoruz.
Bak.
Umarım karıştırmıyorumdur. Bir mavi, biri de sarı. İki tane atçık var. Meri onları yüzdürüyor.
Pıt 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 pıt. Ne yapıyor? Peanut, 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 peanut.
<laughs>
Şimdi, şimdi acaba ben bundan bir şey yap.
Ne yapacaksın acaba?
O bunlar? Hı?
Su mu çıkaracaksın?
Evet.
Hayır, lütfen yapma. O zaman hortumu hemen bunun içine koy. Hortumu havuzun içine koy. Dışarı akmasın.
Evet.
Tamam. Şimdi aç.
Yavaş. Yine söz.
Hadi yapabilirsin. Sen güçlendin artık Meri'ciğim.
Bakın sen de.
Meri açana kadar arkadaşlar havuz çok eğlenceli.
Yeah!
Hava da zaten çok sıcak.
Ama ne?
Biz panjurları kapattık ama.
Ama biraz. Ama biraz. Biraz yavaş.
Tamam tatlım, ben aç.
Baş.
Aç.
İyiden geldi.
Açıldı.
Açıldı.
Evet şimdi Meri. <laughs> Bize göstererek yap ama. Kız üstüme geldi. Hayır, üstüme yapma. <laughs> Lütfen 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 lütfen, hayır hayır. Ya Meri. <laughs> Ya Meri ne yapıyorsun? <laughs> Arkadaşlar Meri beni ıslattı hep. Suyu kapatıyorum. Ah! Ay kapattım kapattım vallahi kapattım. Hayır Meri'cim, lütfen lütfen olmaz. Ben o zaman seni ıslatacağım. Sen hak ettin bunu. Havuz partisi. Havuz partisi. Yeah.
Yes! Aa Meri! <laughs> Burası sular altında kaldı. Eyvah!
Yaptım.
Arkadaş!
Yaptım.
Ne? <laughs> Ay arkadaşlar, bizim başımıza gelmeye kalmadı.
Şimdi bir daha.
Evet, biz şimdi hemen gidiyoruz. Meri'cim lütfen üstüme dökme, beni sırılsıklam yaptın. Tamam, şimdi ben gidiyorum.
Ay ay oyun bitmedi. Yaklaşık.
Oyuna sonra devam edelim.
Yaklaşık.
Buraları çok...
Ay
Lütfen sakin ol Meri'cim. Biz oyunumuza devam edeceğiz. Bu sefer başka bir havuzculuk oynayacağız.
Ben oyundan yaptım.
Oyundan yaptım ya.
Bunu buldum.
Hii, dizin mi acıdı?
Evet.
Aa, lütfen böyle ani hareketler yapma, canın çok acır.
Anne ya anne iş orada ne iş böyle yapar.
Evet, Deniz'de böyle yapıyorsun. O zaman arkadaşlar kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bizi seviyorsanız hemen kanalımıza abone olun.
Hadi bye Hemen ben şimdi bunu yaptım. En birazcık yap oyun bibi. Bak bir şey bul.
Evet, Meri birazcık daha oynayacak.
Bir şey göster.
Hadi bir şey gösterecekmiş Meri bize. Geliyor. <laughs> Videoyu beğendiyseniz likelamayı sakın unutmayın arkadaşlar.
Yona bir şey göster.
Hoşçakalın.
Şimdi ben Mia'ya yap. Mia'ya dadaş. Şimdi meye. Şimdi ipi giydim. Bunu taktım. Şimdi bir yaştan nene git. Abi şimdi evde değil. Ama bizim evde beş kişi var. Ama altı da Yona bana gel. Yona şimdi oyun başladık. E, şimdi oyun başladı.
Peki ne oynayacağız onu da söylesen ya arkadaşlar.
Aguşum.
Evet arkadaşlar, şimdi Meri ile beraber öğretmencilik oynayacağız. Ve Meri bugün B harfini öğrenecek.
Evet, hadi. Bu ablam yaptım.
Hazırsanız dersimizin başlaması için herkes yerine geçsin. Hatta bütün arkadaşlarımız yanına kalem kağıt alsın. Bugün hep beraber B harfini öğreneceğiz.
Aldım.
Evet, Meri de öğrenci oldu. Şimdi okula gelecek. Aba da öğretmen olacak ve hep beraber B harfini öğreneceğiz.
Evet, hadi.
O zaman hadi başlayalım.
Buyurun.
Ha ha, ben okul geldim.
Hoş geldin Mericiğim. Hadi geç bakalım yerine.
Hoş geldik. Hoş geldik.
Sınıfın kapısını da kapat. Evet. Gel bakalım. Mericiğim nasılsın?
İyi.
Yerine oturabilirsin bir tane. Ben de iyiyim, teşekkür ederim. Hadi şimdi kitabını, defterini ve kalemini çıkar. Hep beraber bugün ikinci harfimiz olan B harfini öğrenelim. Bakalım Meri'nin elinde ne varmış?
Bak.
Şimdi hep beraber.
Şimdi geriden başladık ama beş nohuyu boşadı. Şimdi bebek.
Evet, Ayşegül de burada arkadaşlar.
Ne oldu?
Şimdi hızlıca dersimize başlayalım. Hep beraber önce B harfini tekrarlayalım, olur mu? B.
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 Ba.
Ba.
B.
B.
Bu.
Bu.
Bü.
Bu.
Ne kaldı?
Babi.
B.
B.
Yes! Hepsi çok iyiydi Mericiğim. Şimdi de B harfiyle başlayan isimleri ya da şeyleri söyleyelim hep beraber.
Evet.
Neler B harfiyle başlıyordu? Burada örneklerimiz var. Baba. Değil mi?
Baba.
B ile başlıyor. Sonra balık.
Bayık.
Evet. Sonra ne geliyor?
Babi.
Evet.
Babi.
Evet, Barbie, doğru Mericiğim. Bir de beş sayısı var, hepimiz biliyoruz.
Beş.
O da B ile başlıyor. Aklına başka B ile başlayan e, bir şey gelen var mı?
Bak bir şey göstereceğim. Bir şey göster bak.
Gösterme bir tanem. Şimdi dersteyiz.
Bak.
Kalemini al ve tahtaya bu tahtada gördüğün B harfinin aynısını yaz bakalım. Arkadaşlarım siz de hemen kalemlerinizi, kağıtlarınızı çıkarın ve B harfini Meri ile beraber yazmaya başlayın. Bakalım nasıl olacak B harfi.
<laughs> Böyle.
Hmm, bu buna benziyor mu? Aynı gibi değil sanki Meri'ciğim.
Peki. Go.
Kalp değil. Yani kalbe benziyor biraz ama sanki yandan kalp gibi. Önce düz bir çizgi çizeceğiz. Yukarıdan aşağıya doğru. Sana yardımcı olmamı ister misin? Göstereyim. Kalp yapmamızı demedim. B harfi yapmamızı söylemiş.
Ama böyle oldu.
Bak şöyle kalemini alayım. Teşekkür ederim. Önce yukarıdan aşağıya doğru düz bir çizgi çiziyoruz. Son, sen de önce o düz çizgiyi çiz. Bu taraf, buraya çiz. Tamam, şimdi kalemi tekrardan ver. Sonra bir tane gözünü yapıyoruz. B sanki gözlük gibi, iki tane gözü var. Bir tane böyle bir yarım daire çizdik.
Tamam.
Sen de bir yarım daire çiz.
Çok iyi.
Ama bir bir biraz büyük oldu.
Şimdi olsun, bir şey olmaz. Şimdi bir tane daha B aynısından gözün devamını çizeceğiz ve B harfi olacak. Yukarıdan yapabilirsin bir tane. Hayır hayır. Şuradan al bebeğim. Hemen bunun bittiği yerden alırsan hiçbir sorun kalmaz.
Bu yaptı.
Bravo Meri'cim. Çok güzel bir B harfi yaptın. Seni tebrik ediyorum.
Şimdi ne yap?
Arkadaş, şimdi de bir ödül olarak senden hmm, kalp yapmanı istiyorum.
Şimdi ne? Kalk.
Evet.
Tamam ben kalkayım böyle bir.
Evet, bir bir kalp yap. Sonra da bize defterini göster. Ben çok beğendim. Çok güzel bir defterin var. Beyaz peluşlu bir defteri var Meri'nin.
Attım bak.
Bakın Meri'nin kalbi çok güzel olmuş.
Evet.
Ellerine sağlık Meri'cim.
Şimdi ne yap? Baba.
Şimdi, evet hadi şimdi baba yazı, yazısı için bir baba yapalım.
Baba yap. Şimdi şu. Orada.
Sen şuraya baba yap.
Bu baba.
O beş, baba bu.
Baba mı?
Evet, bak aa, aslında babayı yapabilirsin. A harfini de biliyorsun.
Böyle.
Şimdi bak önce B harfini çizeceğiz. Bunun gibi.
Ve
Küçük küçük yapalım, tamam mı?
böyle.
Tamam, bu bir. Sonra yarım yuvarlak yapacağız. Aşağıya getireceksin, birleştireceksin onu. Evet. Buradan da böyle birleştir.
Burada.
Evet, şuradan al, şuradan şöyle gel.
Olsun.
Tamam, birleştir şurayı. Yani A harfini biliyorsun. A harfini de çiz. Bak A harfi burada sana küçük bir kopya. Bunun aynısı. Aferin.
Ama biraz büyük oldu.
Meri.
Bir şey olmaz.
Tabii ki de bir şey olmaz. Gayet iyi.
Ben artık bir şey öğrendim.
Ellerine sağlık. Ne öğrendin?
Bunu, bunu, bunu.
Evet, A ve B harfini öğrendi Meri. Meri'yi tebrik ediyoruz. Arkadaşlar siz de A ve B harfini gibi bizim gibi alfabeleri öğrenmek istiyorsanız kanalımıza abone olup videolarımızı beğenmeyi sakın unutmayın.
Şimdi boyu. Şimdi boyu.
Şimdi de boya zamanı.
Evet, hadi gel.
Hadi şimdi boya yapalım.
Kalem, kalem.
Arkadaşlarımıza defterini göstermek ister misin?
Kabak.
Bence defterimizi gösterelim.
Bak.
Bakın çok güzel peluşlu ve kromili bir defter.
Hmm.
Meri'nin çok şirin bir defteri var artık. Bu deftere kalpler yapıyor Meri'cim. Resimler çiziyor. Hadi şimdi bu deftere aynı şekilde bir A ve buraya A, buraya da B harfini yazabilir misin?
Bu.
Hayır, onunla yazma. Onlar kalsın köşede. Bununla. Buraya A, buraya da B. Önce A'yı yapalım.
Evet.
Hadi bakalım.
İşte bir şey olmaz.
Aynen bir şey olmaz. Ben alayım onu oradan. Bir dakika bir dakika arkadaşlarım, çok özür dilerim. Evet, Meri şimdi A harfini çizecek. Şey, taşırmadan sakin sakin. Defterin içinde.
Heh.
Ee, bu biraz kafa karışık oldu. A'ya benzemedi sanki, değil mi?
Bir şey olmaz ya. Hayır, beş, bir şey mi? Ee, bir şey olmaz.
Aha, bir daha yapalım, benzesin çünkü bunlar semboller önemli. İnsanlara bir şey anlatmaya çalıştığımız zaman yazıyla aynı ifadeleri kullanalım. Bravo Meri, çok güzel bir A harfi yazdın. Şimdi de yanına B harfini yaz.
Böyle.
Evet, önce düz bir çizgi çizeceğiz. Çok iyi. Sonra buradan alacağız. Şu başladığı yerden. Yuvarlak. Buraya getir, birleştir. Çok iyi, çok iyi, çok iyi. Aynı şekilde tekrar buradan başla. Hemen, hemen. Evet, evet. Tekrar da, hayır, hayır, yukarı çıkma. Şuradan tekrardan böyle yuvarlak çiz. Evet. Arkadaşlar hemen bakın. Meri A ve B'yi öğrendi. Tutabilir misin bir tane?
Ne göster?
Evet, göster. Arkadaşlarım nasıl? Meri A'yı ve B'yi öğrendi.
Şimdi boyu günü. Hadi.
Evet, şimdi boya gidin. Siz de Meri gibi A ve B'yi yazdıysanız bunu hemen yorumlarda belirtin.
Ama kapatma yakın.
Evet, hatta şöyle bir şey yapsın arkadaşlarımız. YouTube'da gönderiler bölümünde fotoğraf çekip A'yı B'yi yaptım diye Meri'cim, Meri'cim dinleyebilir misin?
Yakın kapatma. Yakın kapat.
Arkadaşlarına bir şey öneriyorum. A'yı B'yi yaptım diye böyle resmini, fotoğrafını çekin. Gönderiler bölümünde bizi etiketleyin, YouTube'dan paylaşıp biz de bakalım doğru mu yapmışsınız, nasıl yapmışsınız, likelayalım, yorum yapalım.
Şimdi ben boyu günü, hadi gel.
Evet, şimdi boya günü başlıyor.
Başladık.
Hoşçakalın.
Başladık, başladık, gel.
Hayır.
Ama.